Evet arkadaşlar, çok güzel bir desteğiyle yine birlikteyiz. Azir ve Talya destesi oynuyoruz. En rahat Azir'i yükselmiş yapabileceğimiz deste arkadaşlar. Şimdi hemen bunu size kanıtlayacağım. Şimdi şunu gönder, bunu gönder, bunu gönder. Kum Serdarı durabilir. Bir manada çünkü açılışı güzel yapmamız gerekiyor. Okey, Azir ver. Bir de Talya verdi. Tamam. Azir vermedi ama olsun. Azir'i buluruz. Nereden bulacaksak buluruz herhalde, bir şekilde bir şeyler yapacağız artık, bilmiyorum. Neyi bekliyoruz? Aa, şey mi bu? Afk mı? Ha, değilmiş. Okey. Gömülü güneş kursunu mu düşelim yoksa şunu mu düşelim ya? Bence bunu düşmek daha mantıklı geliyor ilk manada.
İmparator emir verir, ülke uyar.
Çünkü bedavadan 4 vuruyorsun kankam. 4 vurmak gerçekten bir manada çok iyi yani. 4 vurmanın acayip şeyleri var ya, faydası var. Güzel. Kumdan kayakçı da geldi. Şunu düşelim bir an önce. Bir an önce. Güneş kursunu düşelim. Yavaştan onu onarmaya başlasın. Adam atak yapmadı. Ben atak yapmak istiyorum. Burada 2 daha vurduk. Bedavadan 6 vurduk adama la zaten ilk manalarda.
Ateş dostunu tanır.
Aa, göz kız geldi. Göz kız. Göz kıza biz ne yapacağız? Ne yapabiliriz ki? Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Hiçbir şey yapamayız sanırım. Bir öngörüde bulunalım. Sonra da öngörüden istediğimiz kartı çekelim. Azir ver baba. Sonra da bunu inelim. Tamam. Şimdi birazcık daha iyi seviyedeyiz. Talyamız da var. Her şeyimiz öldü yalnız. Burada bayağı bir hasar yiyeceğiz arkadaşlar. Buna yapacak hiçbir şey var mı? Bakıyorum ama göremedim.
Bu gece ziyafet var var.
Gece ziyafet var var diyor. O zaman biz şöyle şunu mu düşsek ki Azir yerine?
Mahkemeye son gelen bana yeni yelken alır.
Adam atak yapmadı. Allah Allah.
Yan! Sen yönü göster, ben yolu yapayım.
Talya'ya burada bir level aldıralım. Azir düşmekten daha mantıklı geldi şu an Talya düşmek.
İnsan ailesi için dağları bile delip
Çünkü yerde yer kartı da var ya, bayağı vuracak yani. İyi olur o yönden.
Azir'imiz de yavaş yavaş level almaya yaklaşıyor zaten. Şimdi öbür turda düşeriz ya Azir'i. Aynen öbür turda düşeriz. <clears throat> Level de aldırırız. Elimizde bayağı da bir şeyler var. Bir de bunu düşüp can basacağız zaten. Kart çekiyor. Ne çekti bu? 1-1 kazandırıyor. Yağmalardan bir tane de çekersin diyor. Tamam. Şu kardeş de yağmayla mana taşı verdi, kazandırdı. Bu yağma destesi üzerine Freljord'la bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Bu ilginç bir oyun tarzı var bu kardeşimizin. Şimdi burada bununla da saldır.
Dizlerini bük biraz. Bir taş daha at.
Burada 3 adet zaten şey çıkacak. Talya hasar yiyemez. <clears throat> Mecburen savunmak zorunda. Canı çok fazla azaldı. Artık savun kardeşim. Şu 4'e 2'likle savunur musun?
Derini kopar.
Hiçbiriyle savunmasa ölebilebilir yani. Kaç vuruyor? 2, 4, 6. 3 buradan 9, 2 de buradan 11. Bir canı kalıyormuş. Öbür tura da zaten bitirirdik yani. <laughs> Evet, acaba neyi bekliyoruz bakalım.
Ben de senin yerinde olmak istemezdim.
Şimdi Talya'yı şunlar çok güzel koruyor ya. Buzumuzu atsa bile yani bu çok iyi abi. O öldü. Güzel. 2 vurduk, 4 vurduk. Çok güzel abi Talya ya gerçekten. İnanılmaz da zevkli bir karakter olmuş. Talya'yı sevdim arkadaşlar. Hoş bir karakter. Bu tür değişik şampiyonlar iyi oluyor. Güzel oluyor abi. 6 manamız var. Sejuani'si level almadı. Tryndamere gelebilir diyecektim.
Çöl seni sevdi.
Geldi. Şimdi burada ne yapalım? Ne yapalım? Azir ve bunu düşsek mantıklı olur ya. Burada şimdi 8 vuracak. Şununla vuracak. Şu öldüremiyor zaten. O zaman tamam. Azir düşelim.
Korkma Shurima, yine yükseleceksin.
Bizi korkutan yokluğun değil de Azir. Çekilsene.
Oo, bayağı vurdu. Ama sen bayağı vurdun.
Shurima'ya yine bağlılık yemini ediyoruz.
Güzel. Şimdi hedefimiz daha uzak kıyılar.
Ama ne yapsak ki burada? Kum Serdar'ı çağırsam Azir level alıyor değil mi ya? Alıyor alıyor.
Shurimalı, gördüklerini gör ve kalbinde taşı. Onur duyarım İmparator.
Oğlum saymadı mı lan öbürünü? Ana öbürünü saymadı ya.
Acımasız soğuğun kızıyım.
Azir'in emri.
Taş düşebilir.
Lan bu gitmiyor mu?
Kum ve kan.
Bu tur level aldırıyoruz ya Azir'e. <clears throat> Azir'e yükselmiş yapacağız arkadaşlar. Direkt yükselmiş. Bu iki tane güneş kursunun mevzusunu birazdan anlayacaksınız. Çok güzel bir mevzusu var. <clears throat> Böyle bir olay buldum. Hemen de videosunu çekip sizlerle paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Beğenirseniz videoya like atmayı ve Batu Game'e abone olmayı unutmayın. Çünkü böyle ilginç videolar gelmeye devam edecek. Buldukça atacağız. Oyna bakalım kankam. Kankam oyna kankam.
Gerçek liderler tereddüt etmez.
Gerçek bir lidersin sen. Tereddüt etme, devam et.
Shurima adına.
Güzel. Shurima'nın adını lekelemeden bu maçı kazanmamız lazım arkadaşlar. Nasıl yapacağız onu düşünüyorum da. Yabanıl şaman geldi. Burada bunu mu düşsek acaba?
Shurima'ya yine bağlı.
Yükseldi.
İşte bu.
Şimdi hedefimiz daha uzak.
İşte bu.
Benimle yükseliyor.
Azir level. Azir yükselmiş up. Yükselmiş level up arkadaşlar. Güneş kursunu burada iki tane olduğu için direkt sıfırlıyor arkadaşlar. Böyle bir değişik bir olay var.
Ben insanlığı aştım. Yükselişe erdim.
Eyvallah. Biz de seninle inşallah yükselmişe yükseleceğiz ya.
Emir verildi.
Yükselmişlere ereceğiz arkadaşım. Hemen şöyle bir öngörüde bulunalım. Öngörüde. Aa bu çok iyi lan. Bu bayağı iş yapar ha. Ama ve lakin şu da çok güzel olur ha. Direkt burada
Seni uyandıranla tanışmak istemem.
Tryndamere'in kökünü kazırız arkadaşlar. Ne diyorsunuz?
Bereket dolu bir lütuf.
Abi şunlar çok iyi can basıyor be. Vallahi fullledi lan canı. Burada Tryndamere'in kökünü kazıyacağız arkadaşlar. Dur lan ne oluyor? Ha takipçinin diyor lan. Takipçi o zaman şunun kökünü kazı. Tamam buna bunu koy.
Güvenli değil.
Burada da Azeri değil de Talya'yı mı koysam?
Keşke kayadan yapılmış olsam.
Yani böyle iyi gibi ya. Biraz vuruyor ama can basacağız zaten. Evet bakalım ne yapacak adam. İnşallah bir şey atmaz. Şunun skill'i. Tryndamere bilmem nesi. Attı vallahi bir şey attı. Sejuani'ye attı. 11-9 can kalmış. Tamam okey. Onun kökünü kazıdık. Bir de kart çektik.
Çalışmalarım.
Oyna ve tur başı diyor. <clears throat> Yerimiz yok ki o kadar.
İradenize boyun eğeriz imparatorum.
Tüm Shurima gibi.
Tüm Shurima gibi. <clears throat> Shurima'nın kartlarını, bu yükselmiş kartları birazcık daha bir şeyler yapabilirler ya bence. Bunu düşsem mi düşmesem mi bilemedim ki abi. Düşmeyeyim. Manayı tutalım.
Bu bayrağın altında birleştik.
Ama düşersek de kart çekeceğiz. Kart çekme şansımız var. Düşelim abi.
İradenize boyun eğeriz imparatorum.
Bakalım ne geliyor. Aa,
Tüm Shurima gibi.
güzel. Bu da güzel de bu
Bolluk devri.
şu an işimize yaramaz herhalde.
Saydin!
Bunu geç. Şunu çekemiyoruz mu ya? Düşmanlar kırılgan olur. Aslında bu çok işimize yarar ha.
Çölün hepsi Azir'in mabedi.
Çünkü Sejuani'yi öldürmek istiyorum arkadaşlar burada. Evet.
Gücümüz senindir.
Adamda maşallah ne kart var ha.
Gömün!
Burada ben ne çeksem ya? Bir tane daha bir şey çekmem lazım. Bununla o zaman saldırmayayım mı? Tamam böyle bir şey yapalım bakalım ne olacak bir. Bakalım.
Burası bizim yurdumuz.
Oğlum kart kalmadı. 7 tane var lan. Bitirebilir mi? Bitiririz ya. Daha şeylerimiz var. Kök kazımalarımız var. Köklerini kazdığımız zaman zaten 3 tanesinin gider. Nasus'la Renekton çağırma kartımız var. Yer açmamız lazım onlar için ama.
Aslında Nasus'u ve Renekton'u çağırmamız olsaydı şu an çok iyi olurdu. Bakalım birazdan çekeriz ya. Sorun olmaz herhalde. Kazanabilir mi bu adam? 2 tane, 3 tane abanlı şey var. Sejuani ölüyor. Tryndamere birazcık sıkıntılı.
Ya önümde eğil ya da yok ol.
Ya önümde eğil ya da yok ol ya da surrender ver, teslim ol kardeşim. Haydi bakayım göreyim seni. Hiçbir şey yapmadı la adam. Tamam.
Ebediyen parla.
Seju gitti, bu da gitti. Şimdi ama ayıp oluyor ama. Ama gerçekten ayıp oluyor.
Gücünüz herkesi gölgede bırakıyor imparatorum.
Sen çok fazla kart düşüyorsun kardeşim. Ha bu işte dediğim bu, tamam.
Güneş kursu eski ihtişamına döndü.
İnşallah open attack yapmaz.
Bereket dolu bir lütuf.
15 can çok iyi. Şunlar çok iyi ya. <laughs> İki tane de ondan koydum yere maç bitmiyor. Şimdi aslında böyle yapsak sonra bunu buna, bunu buna, bunu buna, bunu da buna koysam.
Bir gün anlayacaksın.
Azir ölmüyor. Tamam, çok güzel. Ya riske de almak istemiyorum şimdi çünkü şey atabilir ya.
Geri çekil.
Tamam böyle dursun abi. Zaten bir şey diyeyim mi? Şunda zaten Tryndamere'i falan kökünü kazıyacağız yani. Bunu, bunu ve bunu kökünü kazımadan şunu bir oynayayım. Bakayım bir şey düşer mi acaba? Pırıltılı ney bu? Aa ben bunu bilmiyorum. Bu ne oynadı? En üstündeki dost birime 2-2 kazandırırsın. Bunun yerine destendeki tüm dost birimlere 2-2 kazandırırsın diyor lan. O neymiş? İşte bu. İşte bu arkadaşlar ya. Çok güçlü oğlum bu deste. Oğlum mevzusu çok iyi ya. Azir direkt yükselmiş oluyor arkadaşlar. Yükselmiş olunca desteden hayvan gibi kartlar çekmeye başlıyorsun. Sonra adam böyle teslim ol veriyor. Nereye? Fiora mı? <laughs> Fiora mı? Fiora neymiş ya? Evet, yeniliyoruz. Yenildik mi diyebilir miyiz acaba? Yenildik mi desek acaba? Nasıl yapsak ki? <clears throat> Bakalım Fiora'nın Shurima versiyonuyla ikinci kez karşı karşıya gelmiş bulunmaktayım. Gücünü merak etmiyor değilim yani.
Gücünü harbi iyi merak ediyorum şu an. Bu turda hemen güneş kursunu düşebiliriz. Ya da bunu da düşebiliriz ha. Harbi bunu düşelim ya.
Kemikleri çöle yayılacak.
Naşramaya son gelen bana yeni yelken alır.
Çöl yanında.
Çok yavaş aptal.
Ya işte open atak yapmazsan başına bu gelir. <clears throat> Ama bana Talya lazım. Talya vermen lazım yani. Bir şekilde bir Talya verirsin. Tamam.
Shurima yıkılmadı. Yalnızca dönüşümü bekliyordu.
Kutlu zamanlarda yaşıyoruz.
Renekton'a şan olsun. Ölüm geliyor.
Kader çağırıyor.
Mızraklar hazır.
Koy koy, bunu da koyman lazım. Koy.
Yapacak işimiz çok. Kutlamamız da bol.
Güzel.
Ana şu üçlüye koymadı la. Ha, hayatta tutmaya çalışıyor.
Çekilebilirsin.
Okey. Öngörü. Tamam, burada direkt Talya'ya düşelim ya biz. Talya'yı düşelim, bunu onaralım çünkü bir an önce Azir'e level aldıralım.
Daima iki adım öndeyim.
5'e 5 geldi oğlum.
Seni uyandıranla tanışmak istemem. Sayende hep güvendeyiz.
Tüm gücümle vuruyorum.
Atak yapıp kimi öldürecek?
Gardını al.
Bakalım şimdi burada Fiora'sını öldürdük. Öldürdük. Çok rahat öldürdük abi. Harbiden çok rahat öldürdük. Tamam, öbür tura da Talya'ya ineceğiz.
Gel, Shurima'da gezecek çok yer var.
Bir şey değil.
Evet. Şimdi bu ne yapacak? Fiora'sı gitti. Bir Fiora daha mı çekmeye çalışacak acaba?
Gördüklerimizi gör.
Kum Serdarı geldi.
Geri alınabilir.
Bugünü unutmayın.
Aslında burada Talya'ya level aldırırız ha.
Dizlerini bük biraz.
Kader çağırıyor. Asi.
Ne burada ne şimdi.
Ya hepsi ölüyor da ölsün ya. Çok önemli değil.
Dönemiyorum.
Zaten şimdi hazır level almaya çok yakın.
Shurima adına.
Bunu düşeceğiz. 4 olacak. Aa, şöhret geldi. Fiora mı var elinde? Bir Fiora daha varsa sıkıntı. Şunu ve şunu indiğim zaman
Gün ışığında ısının. Mahşurama en son gelen bana yolculuğumu
burada Talya level alıyor. Birazdan da Azir level alacak ve yükselmiş olacak. İyice yükselteceğiz Azir'i. Komple yükselteceğiz arkadaşlar. Bakalım kart düştü mü?
Onurum için utan ben.
Fiora. Azir'i burada bir yükseltelim, levelini aldıralım ya. <laughs> Yoksa şimdi Fiora ile öldürür öldürür. Hiç gerek var mı bilmiyorum yani. Evet, çok güzel abi. Bir daha. Ne oldu lan? Bir de kaldı oğlum. Baga bak. Ha, 21 değil mi bu? Bir tur geç düştüğüm için level almadı. Öbür tura level alacak hazır. <clears throat> Çok anla ki ya.
Ne yapıyorsun kardeşim? Bitirdin bizi be.
Kılıç kesiği dene bakalım.
Kılıç kesiği misin nesin? Şunu da merak etmiyor değilim ha. Önce acaba Azir level mi alacak? Güneş kursu mu önce ilerleyecek? Yoksa kum saati mi önce açılacak? Bakalım, onu da merak ediyorum. Evet, deniyoruz arkadaşlar. Azir'in level alması lazım önce. Yani şunun önce çıkması lazım. Önce güneş kursu.
Başarımızın nimetlerini paylaş.
Heh.
Ebedi ihtişamı görün.
Oğlum bu nasıl bir bug lan? Bug'a bak ya. Bug'a bak ya. Bug'a bak ya. Oğlum nasıl bir saçmalık. Sonradan level alıyor. <clears throat> Bunu mu insek acaba? Ne diyorsunuz?
Gücünüz herkesi gölgede bırakıyor imparatorum.
Güneş kursu eski ihtişamına döndü.
Güneş kursu neymiş ki acaba? Ben bunun hikayesini bilmiyorum ha. Kim ölüyor lan burada? Oha, Azir'le şey ölüyor. Şu ölüyor.
Çok kolay.
Bir turda iki tane birden öldürdü adam. Bir hareketle, tek tuşla iki kişiyi de öldürdü. Ama aslında bu da güzel lan.
Yükselmişler bir kez daha bu topraklarda.
Şimdi ben burada atağa da çıkamam değil mi?
Taş düşebilir.
Yok abi, ölmüyor ki adam.
İlmik ilmik dokuyacağım.
Tüm kayalar zamanla aşınır.
İradenize boyun eğeriz imparatorum.
Tüm Shurima gibi.
Yürü. Bırak toprak seni kaydırsın.
Şöyle bir atak yapalım ya bari. Oyunu bir bitirelim ya. Oyuna bakalım. Şimdi Fiora'yı korusa bile 3 oluyor. Bir şey atıp teke tek çatışma falan atıp birini öldürürse sonra da Fiora'yı koruyabilirse oyunu alır.
Bu anı bozamazsın.
Ama her türlü oyun bitiyor gibi geldi bana şu an. Kurtarabiliyor mu? 2-4-6 zaten Talya'nın taşları vuruyor. Kendisi 3 vuruyor ve teslim oldu. Evet, mükemmel bir maç. <clears throat> Tam tam aradığım şeydi ya bu maç.
Ben de
Mükemmel oldu ya. Vallahi her şeyi yaptık ha. Helal olsun. Yükselmiş Azir.